Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ee, bu videonun konusu Dogecoin olacak. Dogecoin hakkında bir haber duydum. Çok kritik bir haber. Bu haberi sizinle paylaşmak istiyorum. Hemen haber şurada. Ben onu Türkçe'ye çevirdim. Türkçe'de hemen size burada göstereyim. Doge aylık beşinci kırmızı mumu ekleyebilir ama bu boğa bir başka neden olabilir. <clears throat> Yani bunun nedeni ise şurada gösterdiği bir Dogecoin'in hakkında yaptığı e, haber şurada zaten belli oluyor. Kırmızı bir mum çizebilir. Yani bu kırmızı mum e, ne demek istiyor? Yani bir düşüş yaşayabilir arkadaşlar. Şu an e, T L bazında söylüyorum. bir yetmiş bir seviyelerinde devam ediyor. Hani e, bu nereye kadar gelebilir? Bu ay içinde bir elliye, bir buçuğa falan kadar gelebilir arkadaşlar. Çok dikkatli olun. Yani e, şeyleri size bıraktım arkadaşlar. Dikkatli olun. E, yatırım yapmak istiyorsanız şu an Doge e, yap, Doge'ye yatırım falan yapmayın. Çünkü bir düşüş yaşayabilir arkadaşlar. Ama e, Dogecoin'in arkasında e, Elon Musk olduğu için yani sağlam bir coin olduğunu söyleyebilirim. E, bu coin hakkında bunu söylerim arkadaşlar. Ardından yeni projeler falan var arkadaşlar. Her coin ile ilgili projeler var. Bu projeler Dogecoin hakkında da projeler var. Hani Elon Musk zaten bunu kafasına sokmuş. Bunu Mars'a gönderecek resmen. Yani çok güzel gelişimler yaşanabilir. Dogecoin'in iki bin yirmi iki yılındaki tahminen seviyesini size söyleyeyim. Hani bir doları görebilir arkadaşlar. Şu an on bir sente devam ediyor. Şurada gösterdiğim gibi. Hani iki bin yirmi iki yılında tam bir dolar olabilir arkadaşlar. Yani yatırmak istiyorsanız da veya çekmek istiyorsanız da çok dikkatli olun. Araştırmalar falan yapın. Ben de çok araştırma yaptım. Yabancı haber kaynakları dahil olsun. Onun için hani e, şunu, şunu demek isterim size. E, bu ay içinde fazla alım falan yapmasanız çok iyi olur. Çünkü e, iki Mart ayında bir düşüş falan yaşayacaktır arkadaşlar. Ama onun dışında Mart'tan sonra çok büyük bir gelişme yaşanacaktır. Hani bir yükseliş falan yaşanacak. Zaten boğa sezonuna denk gelecek. Boğa sezonunda yüksek bir, bir dolara göreceğine inanıyorum arkadaşlar. Ee, onun için e, şu an başka demek istediğim bir şey yok. Hangi coin ile ilgili bir video çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ee, kanala abone olmayı unutmayın. Ha, şunu da size söyleyeyim. Bunlar hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Hepsini yabancı haber kaynaklarından ve Coin Market'in haber sayfasından görüp sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. Emeğe saygı, bir abone olup like atmanızı isterim. Beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum.